Herkese yeniden merhaba ve tekrar hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Candan. Bu benim YouTube'daki ikinci videom olarak düşünebilirsiniz. Önceden çok aktiftim. Bütün videoları yok ettim. İlk video ve bu videoyla birlikte neden yoktum, neler yaşadım gibi böyle çok spesifik ve çok sık sorulan soruları yanıtlıyorum. Sonrasında, hatta bu video sonrasında bu konuları kapatalım ve artık kendi konseptimize daha da eğlenceli versiyonlarıyla dönelim. Ben sadece hani çok uzun zamandır gerçekten video çekmeye ara vermiştim. YouTube'a çok ara vermiştim. Neden yoktum onları anlatayım ve bitirelim bu konuyu burada. Şimdi en sık gelen diğer sorulardan biri de hani nasıl kilo verdin? Nasıl atak geçirmeden bu süreci atlattın? Bir de şeydi hani bu arkadaşı nasıl öğrendin? Bu arkadaş dediğim olayda gene bu videoyla tanışıyorsak tiroid kanserini atlattım. Yaklaşık bir sene olacak. Sanırım Temmuz'da bir sene olacak. Çok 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 az kaldı. Yılı da bitiyor yani. Bu süreçte neler oldu? Hani nasıl öğrendim? Nasıl atak geçirmedim? Ve nasıl kilo verdim? Bunları bir konuşalım. Şimdi ilk önce öğrenmem sürecini zaten bir önceki videoda bir kısa bir şekilde olsa anlatmıştım. Hani ultrasonla ortaya çıktı. Zor bir süreçti evet, ama aslında buradaki kilit nokta nasıl atak geçirmedim. Çünkü ben bu arkadaşı öğrendiğim dönemde de zaten bir depresyon atağıyla uğraştım. Depresyon atak da değil artık <laughs> döngüye girmişti. Ve sürekli kafamı dağıtmak için, sürekli bir şeylerle meşgul olmak için çok yoğun bir gün planlıyordum her seferinde kendime. Çünkü şöyle boş durup 5 dakika bile durduğum an ben böyle tekrar o acıyı hissetmeye başlayacağım. Hani zaten bipolar hastaları şu an beni anlarlar. O acıyı tekrar hissetmeye başlayacaktım ve hiç o fırsatı kendime vermemek için uykum gelene kadar bir şeylerle uğraşıyordum yani. Böyle bir süreçte zaten ortaya çıktığında da doğal olarak bütün ailem ve bütün arkadaşlarım diyeyim <laughs> özellikle yakın çevrem benim daha da ciddi bir atağa gireceğime artık hani tamam şimdi dibe vuracak ve biz sanırım Candan'ı o dipten zor çıkartacağız düşüncesindelerdi. Bu temenni olarak değil asla. Bu bir kabulleniş hani. Arkadaşlarım, ailem, çevrem, hani herkes kendisini buna hazırlamış durumdaydı. İlk biyopsin kötü geldi Haberini alınca ilk önce ben de öyle hissettim. Dedim ki tamam bitti şu an, hayat durdu, dünya durdu, her şey bitti benim için. Hani hiçbir şeyi bir daha toparlayamayacağım. Böyle bir şey olamaz. Niye ben falan. Hani zaten depresyonun verdiği bir acıyla birlikte. Ki depresyonda olmasam da hani ben böyle bir tepki verir miydim? Verirdim. Belki daha da fazlasını verirdim. O an kendime karşı da olabilir bu. Ama dedim ki hani tamam, önceki video dediğim gibi acını yaşa, bağıracaksan bağır, üzüleceksen üzül, ağlayacaksan ağla ama toparlanmak zorundasın. Çünkü bu durumda bir tek etkilenen ben değilim. Benim dediğim gibi bütün çevrem etkilendi. Hani üzüntüsü, stresi, endişesi, her şeyiyle bütün çevrem etkilendi ve bir şekilde ben hani ayakta durmak zorundayım tabiri caizse. Çünkü ben çökersem, ben kötü hissedersem herkesi etkileyeceğim. Yani ben pes ettim moduna girmiş olacağım ve dedim ki yok hani o kadar kolay değil. İşte ameliyat vesaire falan derken ben kafamda hep kendime hedef koydum. Hep şey diyordum işte, benim daha çok çizim yapmam lazım. Benim bir sürü hayalim var. İşte ben şu an çizerim, ressam değilim. Belki ileride ressam olurum diye düşünüyorum bugünlerde. Ama o dönem şey modundaydım. Ben ressam <laughs> olacağım. Yani ben artık çizimimi o kadar geliştireceğim ki hayalimi resmen yaşayacağım. Hani sanat anlamında, dövme anlamında, çizim anlamında, resim anlamında ben kendim için en iyisi olacağım diye kendime hedefler koymaya başladım. Bu süreçte de hani ne yapman gerek Candan? Hani toparlanman gerek ilk önce. Önce bu hastalığı atlatmak zorundasın. Olabildiğince maksimum hızda ama minimum hasarla atlatmak zorundayım. Burada en çok benim açımdan etkilenecek alan psikolojim. Zaten bir hastalık var psikolojide. Anksiyete ve bipolar. Şahane iki hastalık ama o an hani bunları düşünmeye vakit bulduramadım kendime. Öyle söyleyeyim. Bulmadım değil, bulduramadım. Çünkü hani dedim ki daha çok çizmem lazım. Benim daha yapmak istediklerim var. Benim daha planlarım var. Hani bu tabii ki şey demek ki ölümcül bir hastalıktan bahsetmiyorum. Bu tamamen depresyon, daha ağır bir depresyondan kendimi korumak için yaptıklarım aslında. İşte hayallerimi düşünüyorum. İleride açacağım dövme stüdyosunu düşünüyorum. İşte onun ismini düşünüyorum falan. Ve kendi kendime hep şunu diyorum. Bak eğer sen şu an dibe vurursan, ya zaten böyle zor bir durumda, zaten bir çukurun içindesin psikolojik olarak. Candan daha dibe vurursan sen çıkamayacaksın hani.
Olmayacak. O kadar da zorlama kendini falan. Hep böyle gözümün önüne hedefler koydum. Tabii ki de hani bir tiroid kanseriyle X1 kanser türünü, daha ağır türlerini kıyaslamak tabii ki de imkansız. Hani diğer insanlar neler neler yaşıyorlar. Ben gerçekten bu şekilde bakınca minimum atlatmış gözüküyorum. Bu sadece benim ve benim çevrem için çok zor bir süreçti. Çünkü ben doğrusu grip bile olmam. <laughs> Yılda bir kere grip olurum, toparlanırım ve mevzu kapanır yani. Ben de hasta hasta bile olmam yani doğru dürüst. Ve böyle bir şeyle gelmek çevremin, arkadaşlarımın, ailemin karşısına. Yani ben telefon açıp biyopsi kötü geldi derken dünya durmuştu yani hani. Çünkü orada bir yandan da şu var. Sadece kendimi değil çevremi de düşünüyorum. Ya onları o an strese sokan, üzen, tedirgin eden taraf benim. Yani sadece ben üzülmüyorum. Sadece ben strese girmiyorum. Ben de zaten tedirginlik olmadı ama dediğim gibi sadece üzüntü ve stres vardı ama çevremin ekstradan bir de endişesi var, tedirginliği var vesaire falan derken dediğim gibi yani o an daha da dibe vurmamak için, daha fazla pes etmeye yaklaşmamak için kendime sürekli hedefler koydum. İşte bir hafta, 10 günde, bir ayda yapılabilecek hedefler değildi ama yani uzun vadede. Mesela ben şu an dedim ya, işte çok iyi bir ressam olmaya çalışıyorum, işte daha çok dövme yapmak istiyorum. Açacağım dövme stüdyosunun ismini ne kadar kafamda canlandırdım. Hani nasıl bir stüdyo olacağını bile hedefledim falan. Bunların hepsi tabii ki de bir ay, 2 ay içerisinde olacak işler değil. Belki de yıllarımı alacak bu raddelere gelebilmem. Kendim için yani kendi gözümde iyi bir raddeye geldim demem için belki de yıllarımı alacak. Ben 13 yaşındayken <laughs> karar vermiştim dövme sanatçısı ve ressam olmaya. Şu an 28 yaşındayım ve hala kat etmem gereken çok yol var. Bunun da farkındayım ama o dönem bu düşünceler benim resmen böyle şeydi, hani o çukurun içindeyim ve uzanan yardım eliydi yani. Candan gel bak biz buradayız, hani bak evet senin yapacakların var gibi falan. Çünkü dediğim gibi ben böyle kendi kafamda bir şeyler kurmasaydım, ben bunları yapacağım diye kendimi güçlü tutmaya çalışmasaydım ve bu hep diyorum psikolojik olarak ben bunları yapmaya çalışmasaydım çok daha fazla zorlanırdım. Yapacağımı yine yapardım ama belki bir ayda, belki 2 ayda toparlanırdım. Belki daha zor bu psikolojiyi, bu kafayı toplardım. O yüzden hep kendime sıralamalar koydum. Tamam, sen iyi bir raddeye gelmek istiyorsun.
Yapmak istediklerin var, hepsi okey tamam ama ilk önce işte hayatını değiştirmen gerekiyor. Hayatın istediğin yönde tasarlayıp değiştirmek için sen toparlanmak zorundasın. Senin başka hiçbir çaren yok. Burada da aslında <laughs> benim bir minik, hatta arkadaşlarımla aramızda esprisini de o dönem çok yapmıştık. Dövmelerim devreye girdi. İşte buradaki anka kuşu, Live or Die, All is Well ve cadı eli yani. Çizim yapmak isteyen, yani çizim yapan bir cadı eli, ne derseniz. Bu dövmeler bildiğiniz bana böyle rehber oldu hani. Ameliyat öncesi Anka. Anka biliyorsun zaten küllerinden yanarak tekrar doğuyor. Sonrası Live or Die, yaşa ya da öl. Toparlanmak zorunda oldum. Yani iki seçeneğin var. Ya toparlanırsın ya düşersin. Bana çok ifade etti ve finalde all is well. Hani her şey yolunda, tamam bak. Zaten bunun bileğimde olmasının da çok benim için özel bir anlamı var ve hani okey tamam bak her şey yolunda falan ve finalde umarım ki buna geleceğiz. Şimdi bu üç dövmem resmen benim herhalde bugünler için manifestleyip <laughs> yaptırdığım dövmelerdi. Bilmiyorum, bunların biz çok esprisini yaptık. Hani espri konusu oldu ama bir yandan da evet yani o dönem iyi ki varlar dediğim bir süreçti. Ve hani şey oluyor bir yerden sonra, hani toparlanmak zorunda kalıyorsunuz zaten. O çöküşe, o acıyı yaşamaya çok da fırsat kalmıyor. Burada şunu demiyorum. Bilinçaltına at ve unut, hayır bunu demiyorum. Bilinçaltına attığın her şey bir ay sonra, 3 sene sonra, 5 sene sonra pat diye olur olmadık yerde karşına çıkacak çünkü. Ben acıları da yaşadım. Hani ben niye hasta oldum, ben bunu nasıl atlatacağım dediğim süreçlerde sesim çıkmıyordu. Boğazım dikişliydi <laughs> falan filan, berbat durumdaydım. Ama bir süre sonra, bu süre gün değil, dakika. Tamam Candan, şu an şunu yapman gerekiyor deyip hani tam yeterince üzüldün, yeterince isyan ettin, hadi buna dön moduna girmek zorundaydım ve ben bu şekilde devam ettim. Ve bu şekilde yani aslında uzun lafın kısası karşıma hayatta yapmak istediğim ilk önce büyük hedefleri koyarak, sonrasında o hedefe giden yolu belirleyerek hani pes etmemeyi öğreniyorsunuz. Çünkü bir hedef var ve o hedefe ulaşmak için ilk önce küçük küçük hedeflerinizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ve bu süre esnasında da zaten her şeyi yavaş yavaş oluruna da bırakırsanız, yani bırakacağınız için hayat size daha güzel şeylerle geliyor. Yani sen kötü bir şey yaşadığını zannediyorsun. Belki 6 ay sonra, belki 10 ay sonra karşına çok daha güzel bir sürprizle geliyor ve hayatın daha da güzel bir yönde değişmeye başlıyor.
O yüzden önceki videoda dediğim gibi benim gibi <laughs> gökten çok radikal, çok marjinal bir işaret beklemeden ufak ufak işaretleri dikkate alıp ufak ufak hayatınızı o işaretlerle bence değiştirmeye vaktinizin geldiğini fark edin. Burada konu, mekan vesaire hiçbir şey önemi yok. Bu herhangi bir şey olabilir. Sadece dediğim gibi benim gibi çok radikal, çok ciddi bir mesaj beklemeyin. Çok uzatmayın. Minik mesajlar da işimize yarıyor yani. Peki ben nasıl kilo verdim? Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim, ben hayatım boyunca hiçbir zaman diyet yapabilen bir insan olmadım. Yapabilenleri gerçekten tebrik ediyorum. Denedim çünkü. Yok, benden olmuyor. Karakter benden çıkmıyor. Çünkü benim hayatım boyunca hiçbir zaman aslında kilo problemi olmamıştı. Yani benim tek problemim giysi alırken en küçük bedenim bile hani bir tık bol gelmesiydi. Bunu övünmek için ve hava atmak için falan söylemiyorum aslında. Zaten benim takipçilerim yanlış anlamazlar. Sadece hani işin korkunç kısmı şu ki belki genetik, belki çok hareketli olduğum için ben gecenin bir yarısı bile yemek yiyebilen bir insandım ve şu anda da öyleyim gene. Ama bu arkadaş ortaya çıktığında ve ben henüz fark etmediğim için vücuduma verdiği zararlardan bir tanesi de benim metabolizmamı durdurmakmış. Ve ben hani şey deriz ya tabiri caizse su içsem yarıyor. Öyle bir döngüye girdim. Ama öyle bir denk geldi ki çok ağır bir depresyondayım. Sanırım 3 ay kadar ben ciddi anlamda evden çıkmadım. Hatta evden çıkmadım derken binadan çıkmadım. Yani böyle bir yerlere gittim geldim, yakın yerlere gittim falan değil. Hiç çıkmadım. Çok fazla ilaç içiyordum. <clears throat> Hem bipolar hem anksiyete tedavisi aynı anda görüyorum. Çok fazla ilaç içiyorum dolayısıyla biz hep şey diye düşünüyorduk artık böyle. Ben de öyle düşünüyordum. Evden çıkmıyorum, hareket etmiyorum ve çok ilaç içiyorum. O yüzden kilo alıyorum ben falan. Doktorum da artık hani ya muhtemelen ilaçlar kilo yapıyor vesaire demeye başlayınca ben bütün suçu ilaçlara atmıştım açıkçası. Ama ondan sonra bu arkadaş ortaya çıkınca aslında benim tamamen metabolizmamı durdurduğunu ve benim o yüzden kilo veremediğimi öğrenmiş olduk. Çünkü ben zaten spor da yapan bir insan olmama rağmen ve <clears throat> yani çok aktif, çok koşuşturan bir insan olmama rağmen benim vücut kitle endeksinde kas oranım %58'e çıkmıştı spor yaptığım dönem. Tam çok güzel bir sayı bu kas için. Ama <laughs> nerede bu kas modundaydık. Yani Bu tamamen metabolizmanın durmasıyla alakalı bir durumdu. Ve bu arkadaştan kurtulup tamamen iyileşme sürecine girip ve sonrasında da <clears throat> ben ciddi ciddi böyle çok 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 hızlı bir şekilde kilo vermeye başladım. Çünkü hani şimdi tiroidlerim <laughs> alındığı için, olmadığı için, oradaki tümörle birlikte alındıkları için benim dışarıdan ilaç almam gerekiyor ve bu ilaç da metabolizmam benim olması gerektiği kadar hızlı çalıştırıyor. Zaten vücut gereksiz bir kilodaydı. Hani kendi orantısına uymayan bir kilodaydı. Metabolizma da normal seyrine dönmeye başlayınca direkt o kilodan kurtuluyor vücut. O yüzden hani ben şey diyemem. İnternette <laughs> veya hani diğer YouTube kanallarında dendiği gibi işte ben işte günde 3 saat koştum, 5 saat şunu yaptım, onu yemedim, bunu yedim vesaire. Onu diyecek kişi ben değilim. Hani nasıl videoların başında ben bir psikiyatrist ya da psikolog değilim diyorsam aynı zamanda bugün ben bir diyetisyen veya spor uzmanı vesaire de değilim ama size verebileceğim tavsiyeler diğer her yerde bulursunuz zaten. Ama benim size verebileceğim tavsiye, istemediğiniz bir kilodaysanız ve o kiloyu veremiyorsanız kesinlikle kan değerlerinize baktırın. Özellikle tiroid ve demir. Bir de B12. Tiroid zaten bir saattir <laughs> konuşuyoruz. Vücudunuzda yapabileceği en zararsız şey hani tiroid metabolizmanızı durdurmak. B12 kilo almanıza sebep oluyor. D vitamini yağ yakımını durduruyor. Bunların eksikliği bu arada. Hani bunlar hani düzgün bir raddedeyse zaten bir problem olmayacaktır ama bunlar anormal bir referans aralığındaysa evet bir problem var demektir. O yüzden benim verebileceğim bir tavsiye, gerçekten bir doktora gidip durumu anlatıp hani ben kilo veremiyorum gibi konuşup kan değerlerinize baktırmanız olacaktır. Onun haricinde ya gerçekten hareket edip su içmemiz <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Ben başka hiçbir şey yapmadım. Yeme düzenimle ilgili hani hiçbir şey diyemem çünkü ben düzensizim. <laughs> Ya öğlen 1'de de kahvaltı yapabilirim. Sabah 9'da kahvaltı yapabilirim. Gece 12'de de yemek yiyebilirim. Akşam 7'de yemeği de kesebilirim. Benim bu konularda hiçbir orta yolum veya örnek alınıp örnek verebileceğim bir kısmım yok. Verebileceğim tek tavsiye hani bu kan değerlerinizin düzgün bir referans aralığında olmasına gerçekten dikkat edin. Bir anormallik varsa doktorunuzla mutlaka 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 görüşün. En az yani bu kanaldaki %90'ımız zaten psikolojiye çok meraklıyız ve kontrollerimize de çok hakimiz. Ama psikolojimizle uğraştığımız kadar aynı zamanda kanımızla da uğraşmamız gerekiyor. Kan değerlerimiz, fiziksel tepkilerimiz vesaire hepsi gerçekten çok önemli. Hani hepimiz şey yapıyoruz. Bunu ben de yaptığım için böyle rahatlıkla söylüyorum. İşte bana ilaçlar kilo aldırıyor. Ama bir dur.
Sen neden asıl kilo alıyorsun? Okey, tamam, bu ilaç sana kilo yapıyor ama bir şeyler ne ters gidiyor olabilir. Ona dikkat ederseniz bence gerçekten hani hızlı bir şekilde kilo verirsiniz zaten. Bir anormallik varsa kan değerlerinde, benim varmış işte. Fark edilmemiş, sonradan fark edildi. Yani kilo vermemenin tek olayı bu. Metabolizmam normale döndü. Onun haricinde bana sorulan bir şey daha var mıydı düşünüyorum. Sanırım yoktu. Evet, yoktu. O zaman çok kısa bundan sonra bu kanalda nasıl videolarla bir arada olacağımızdan da bahsedeyim. En azından şu an için düşündüğümüz, planladığımız şeyler bu yönde olacak. Neden yoktum? Hayatımı nasıl değiştirdim? Nasıl kilo verdim? Hastalık sürecim nasıl ataksız geçti vesaire, bunların hepsini konuşup anlaştığımızı düşünüyorum. Bundan sonra benim aklımdan geçen ve asıl yapmak istediğim şey tabii ki de bipolar anksiyete, benim yaşadıklarım, güncel halim, bunların hepsinden yine konuşuruz. Ama burada oturup size bipolar şöyle bir hastalık, işte ben bunları yaşadım, böyle ortaya çıktı vesaire vesaire sürekli konuşmaktansa biraz da bipolar bozukluğa veya hani herhangi bir farklı psikolojik rahatsızlığa sahip olunduğu halde <laughs> hayata nasıl devam ediyoruz? Günlük hayatlarımda neler oluyor? Bir bipolar hastası olarak günlük hayatımda neler yaşıyorum? Birazcık da bunlardan da konuşalım istiyorum. İşte izlediğim filmlerden, dizilerden sizlere tavsiyede bulunabilirim. Okuduğum kitaplardan tavsiyede bulunabilirim. Öncesinde bunları çok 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 az yapıyorduk. Ağırlıklı hep hastalık hakkında konuşuyorduk. Biraz da hayatın içinden de konuşabiliriz. Neler izledim, neler okudum, nerelere gittim. Tabii ki de hastalıktan dediğim gibi konuşacağız. Ama hastalığın yanında bir de hayatımız var, bir de gerçeklerimiz var. Bunlara da yer verelim istiyorum ben birazcık da. O zaman Cindy de geldiğine <laughs> göre, Cindy de bu arada hikayesi çok tatlı olan bir kedim. Onu da anlatırım sonrakine. O zaman şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.